Merhaba arkadaşlar, ben Nida.
Ben Engin.
Bugün acı biber yeme cezalı bir oyun oynayacağız. Bu oyunda yirmi tane nesneye ihtiyaç duyacağız. Ben tombala taşı tercih ettim. Ee, herhangi bir şey olabilir. Taş kağıt makas yaparak ilk önce kimin başlayacağını belirleyeceğiz. Belirleyeceğiz. Ee, yenilen kişi tabii ki de acı biberi yiyecek. Ee, ve şöyle bir şey olacak. Ee, en fazla üç tane taş veya nesne al alabiliyoruz. En son kalan taşı alan kişi kazanacak. Hadi başlayalım Engin.
Şimdi taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ya.
Başlayalım.
Ben mi başlayacağım?
Evet.
Evet. Ben sandım yenen başlıyordu.
Yok, hadi başla.
Üç tane aldım.
Söylemene gerek yok.
Yok arkadaşlar. Yine üç tane aldım. Üç tane aldım.
Evet arkadaşlar, ben kazandım.
Aa. Neden ama?
Bilmiyorum. Acı biberi. Oyunun kuralı Engin'cim. Lütfen düzgün ye. Suyunu abi yer misin?
Çok acı arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, tabii ki de bunun da bir hilesi vardı. Bu arada acı biber yedirmiş oldum kardeşime. <laughs> Evet, hilesini anlatayım.
Ya
Arkadaşlar, ilk önce e, yarışacağınız kişinin e, önce başlaması ge- gerekiyor kazanmanız için. O üç tane aldığında siz bir tane, iki tane aldığında siz iki tane, bir tane aldığında da siz üç tane alar, alırsanız sonra hep dört tane kalacaktır. Bu dört taneden de zaten en fazla üç tane alabildiği için son taş hep size kalacaktır. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
beğenirseniz çok
Beğenirseniz mutlu oluruz.